Kristal Elma Festivali Google Standı YouTube canlı yayın stüdyosundan tekrar merhaba. Ben Jackie, sokak röportajlarından. Şu an konuk olduğumuz kanal Amcaoğlu. Yanımızda Amcaoğlu var. Onun kanalına, bizim kanala gene birlikteyiz. Karışık oluyor. Alıştınız artık buna. Google Türkiye'den ve Amcaoğlu'ndan canlı yayındayız şu anda. Hoş geldin.
Hoş bulduk Jackie.
Nasıl keyifler?
Nasılsın? Gayet iyi gidiyor. Her şey yolunda.
Dün de buradaydın. Bugün de buradasın.
Sevdim ben burayı. Gitmeyeceğim. Yarın da buradayım. <laughs>
Bütün YouTuber'lar burada. Biraz dikkat ederseniz şu an burada birazdan toplantıları olacak. Az ileride Orkun var, Ekin var, teknolojiden anlamayan adamlar hepsi burada. İdil de buradaydı, şimdi gitmiş olabilir. Şimdi Amcaoğlu, bize senin kanalında şimdi seni dinleyeceğiz.
Peki.
Bize kendi öykünü anlatır mısın? Nasıl oldu? Nasıl bu içerikleri üretmeyi seçtin ve her şey nereden çıktı?
Şimdi ilk etapta daha doğrusu ben bir içerik arayıcısıydım.
Hı hı.
Start öyle başladı. Fotoğrafçılıkla ilgili hani Instagram fotoğrafçılığı diye bir furya var. O furyanın göbeğindeydim işte. Hem DSLR fotoğraf makineleriyle fotoğraf çekiyordum.
Hı hı.
Cep telefonuyla çekiyordum. Ama kaynak olarak internette hep İngilizce ve Almanca kaynak buluyordum.
Hı
Bir gün dellendim, geldiler. Dedim ki ya bir şeyler koyayım, ben bari koyayım en azından hani DSLR ayarları nasıl yapılır vesaire diye.
hı.
Startımı öyle ilk önce bir 4 video ile başlattım. Beklediğimden ben 10-15 kişi izler diye beklerken bir 500 kişi, 1000 kişi falan izledi ilk videoyu. Hoşuma gitti, gelen yorumlar hoşuma gitti.
Hı hı.
Ondan sonra dedim ki profesyonel hariç belli bir seviyeye kadar, profesyonelin altında, daha doğrusu ben şey diyorum, cep telefonu, Instagram fotoğrafçı ve ev hanımlarına bir mağazadan çıktığında fotoğraf makinesini aldığında şimdi ben ne yapacağım diyen kitleye hitap etsin istedim.
Hı hı.
Öyle bir kanal başlattık. Tuttu.
Peki hani o ilk başlama amacı YouTube'da gördüğün içeriklerin hani neden bunların Türkçesi yok diyerek başladın, doğru mu? Öyle söyledin.
Tabii yani şimdi İngilizce terimleri bir yere kadar anlayabiliyorsunuz. Benim Almanca ana dilim. Almancayı rahatlıkla anlıyorum fakat İngilizce'de belli bir yerden sonra artık terimlerde takılıp kalıyorsunuz. Mesela aynı konuyu Almanca'da bulabilir miyim, Türkçe'de bulabilir miyim diye aradım. Türkçe'de hiç bulamıyordum. En azından dedim bir start olsun. Bu açığı yakaladım. Buradan devam edeyim dedim.
Peki ne kadar oldu şimdi bunu yapalı?
Geçen sene Kasım sonu Aralık, pardon, evet 2014 Kasım'da Aralık başında açtım. İşte bir yıla doğru gidiyoruz.
Ve siz ailecenek galiba YouTuber'sınız.
Evet, karı koca bunu yapıyoruz. Çok da keyifli bir şey. <laughs>
Ve aynı zamanda başka şeyler de yapıyor musunuz? Hani onu da sorayım. Çünkü insanlar bilmiyor. Herkes bizim hobimiz olduğunu zannediyor ama bazılarımızın gerçekten işi olmaya başladı bu.
Ya aslında hobi olarak başladı. Daha doğrusu işte dediğim gibi o açıkla başladı. Videoyu oraya koyduktan sonra o ihtiyaç duyulan geri dönüşü gördükten sonra artık iş hobiden çıkmaya başladı. Başka şeyler yapıyorum tabii. Asıl işim ben ağır sanayiye makine satıyorum. Satış mühendisiyim. Hatta videolarımda, kanalımda seyahat videoları bu işi fırsata çevirmek oldu. Ne oldu? İş için gezdiğim seyahatlerde mesai bittikten sonra ya otelde yatıp televizyon izlemem gerekiyor ya da çıkıyorum seyahat videoları yapıyorum.
Fotoğraf çekiyorsun.
Şehirde bu var, buraya gittim, bazen düştüm, bazen kalktım gibi videolar çekiyorum. Onlar da ilgi gördü. Kanalı o şekilde genişletmeye devam ettik.
Ama sonuçta orada da o fotoğrafı çekmeyi seven adamın bakış açısı hep ekleniyor. Yani hani gezi videoları da aslında fotoğrafın bir parçası olmuş oluyor, doğru mu?
Aynen öyle. Yani şöyle söyleyeyim, aslında fotoğraf ekseninden çıkmamaya çalışıyorum. Yani videolarda illa bir fotoğrafçılıkla ilgili veya minimum olarak bir cep telefonu fotoğrafçılığı ile ilgili bir şeyler olsun istiyorum.
Hı.
Çünkü benim çıkış sebebim zaten fotoğraf üzerine.
Peki şimdi hani YouTube'u takip eden biri olarak zaten başlamışsın. Hani hoşuna giden pek çok, mesela Ruhi de öyleydi. Yani bazı içerikler seyrediyordum, çok hoşuma gidiyordu. Ben de yapayım dedim. O da gitarla başlamış, onu hatırlıyorum şimdi.
Vay.
Peki sence bu YouTube dünyası nasıl bir dünya? Yani YouTube deyince senin aklına ne geliyor?
Dipsiz kuyu. <laughs> Yani öyle bir şey ki az önce de dışarıda konuşurken onun örneğini verdim. Böyle bir çuval düşünün. Kolunuzu sokun içine. Ne çıkarıyorsanız aa bu da varmış burada oluyorsunuz. İnanılmaz bir sürpriz. Çeşit çeşit videolar var. Belki ben hep şunu diyorum. Çocukluğumda görmediğim veya sormayı cesaret edemediğim öğretmenlere olsun veya çevrenize olsun. Hani bazen utanırsınız ya sormaya. Onları buluyorsunuz. İnsanlar onlarla ilgili deneyler yapmışlar, bilimsel açıklamalar var veya kendin yap projeleri var. Nasıl diyeyim, arkası olmayan sürekli bir içgüdü. Şunu da izleyeyim, aa yan tarafta bir de bu varmış. Böyle devam eden bir döngü bu.
Durmuyor. Eğer hani bir yerden başladıysan tak tak bir son tak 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 ve sonunda kendi videolarını yapmaya başlıyorsun işte.
Oradan oraya geldik zaten.
<laughs>
24 saat izlerken birdenbire kendimi görmeye başladım ekranın içinde. <laughs>
Peki şey soracağım. Hani bu dönemde işte 2014'ten beri kanala ilk başladığın dönemden bugüne kadar hani başından geçmiş en komik, en enteresan olay hangisiydi?
Aslında çok en komik diyemem ama beni çok mutlu eden bu yakın zamanda bir Afyon seyahatim vardı. Buradan güzel kardeşime selam söylüyorum, Hüseyin Eren. Benim Afyon'da olduğumu ben şöyle bir sistem geliştiriyorum. Şimdi YouTube'a hemen canlı olarak giriş yapamıyoruz seyahat anımızı.
Hı hı.
Çünkü onun yüklemesi var, önceden işte yazılarını yazması var vesaire, bir zaman alıyor. Instagram'da şehrin giriş tabelasını koyuyorum ve beni oradan bir kısım insan takip ediyor. Facebook'taki sayfadan da takip ediyorlar.
Benim o şehirde olduğumu bilen herkes bir şekilde amcaoğlunu o şehirde bulmaya çalışıyor. Öyle de bir amacım var. Beni bulun, beraber fotoğraf çektirelim ve ben kendi kanalımda sizinle beraber fotoğrafımı koyayım diye. Seyahat esnasında Afyon Kalesi'ne çıkıyorum. Afyon Kalesi de muhtemelen birçoğunuz bilirsiniz. 601 basamaklı bir kale. Şimdi seyahate başlarken iki tane ufak çocuk vardı aşağıda. Ne için çekiyorsun dedi. YouTube için çekiyorum dedim. Onlarla birlikte fotoğraf çekildik vesaire. Yukarı doğru çıkmaya başladım. Hüseyin Eren kardeşim beni Instagram'da o tabelayı görmüş. Afyon'un öbür ucundan vesayetleri değiştire değiştire kaleye kadar gelmiş. Bir yandan da Instagram'dan yazıyormuş yalnız. Neredesin abi vesaire. Ben okumuyorum esnada merdiven çıkmakla meşgulüm. Benim 35 dakikada çıktığım merdivenlere dinlene dinlene çıktım. Hüseyin Eren 7 dakikada çıkmış. Yukarı çıktığında ben işte video çekiyorum, işte kaleyi anlatıyorum vesaire. Birdenbire amcaoğlu diye biri vardı arkadan. <laughs> Allah dedim, ne oluyor? <laughs> Ondan sonra kıpkırmızı olmuş çocukcağız işte geldi. Yakaladım seni, buldum seni. Aşağıdaki çocuklara sormuş. Buradan fotoğraf makineli biri çıktı mı diye.
Hı hı.
Bu benim için gerçekten çok güzeldi. Ya benim için yapılmış bu emek çok değerliydi. Bu tip şeylere de çok saygı duyuyorum ve çok takdir ediyorum.
İnsan hoşuna gidiyor yani.
Gitmez mi?
Çünkü bir bağ kuruluyor. Bir de senin hani isim itibariyle amcaoğlu böyle bir yakınlık ve şeyde çağrıştırdığı için insanın hoşuna gidiyor.
Evet, evet. Amcaoğlu ismini zaten koyarken bir logodaki yeşil renk daha böyle güven teşkil ettiği için istedik.
Hı.
Bir de amcaoğlu ismini cümlede kurduk aslında. Ya, amcaoğlunun yeni videosu var, amcaoğlundan yeni video var diye öyle çıktı zaten. Bizden biri olsun dedik. İnsanlara da zaten kanalı tanıtırken kanalın adı ne diyorlar? Amcaoğlu diyorum. Ne diyorlar? Bir kere daha soruyorlar böyle. <laughs>
Peki şimdi takipçilerine buradan sana selamlar geliyor. Seninle ilgili bilmedikleri bir şey söyler misin?
Ha, söyleyeyim. Üniversite zamanında buna benzer bir girişimim oldu ama o zaman daha çok yolun başındaydık, öğrenciydik. Benim bir hip hop albümüm var. <laughs> Ben çok ciddi bir rap dinleyicisiyim, Türkçe rap özellikle. Çünkü Almanya'da doğup büyümenin verdiği bir şey, oradaki Türkler genelde böyle rap tabanlı büyüyorlar.
Hı hı.
Türkiye'ye geldik, üniversitede işte bir arkadaşla böyle inatlaşma uğruna dedim ben de yaparım, yapamazsın falan derken böyle bir tane bandrollü bir albüm çıkarttım. Devamını getirmedim. Şimdi işin tezatlığı şuradan geliyor. Devamını neden getirmedim? Bir konserde Ceza'nın alt grubu olarak çıktım. Ondan sonra o kalabalığı gördükten sonra yok dedim ya, ben kalabalığa karşı yapamayacağım bu işi dedim. Şu anda da video yayınları yapıyorum. Daha büyük kitleye ulaşmış durumdayım.
Ama en azından karşında değiller yani. Yani belki de şurada bir hani 200, 300, 500 kişi olsa.
İşin rengi değişiyor ama şu an karşımdalar yani. Bir de öyle bir şey var, canlı yayındalar.
Biz burada 6 kişi. Evet.
<laughs> Selam.
Peki nasıl çıktı o merdivenleri diye soruyor.
3 kere dinlendim. Ondan sonra dilek diledim hatta. Afyon videosundan izleyebilirsiniz.
Peki bir şey diyeceğim, bu hip hop albümüne ulaşamıyor muyuz, dinleyemiyor muyuz yani? Hani insanlar bu bayağı yani merak edilen bir şey, edilecektir yani şu anda. Ben duymak istedim. <laughs>
O zaman şöyle yapayım. Yani bir klip olarak yok tabii ki.
Hı.
YouTube'da var mı yok mu bilmiyorum. Giyen Bayan'la beraber bir vokalimiz var. Giyen Bayan'ın da sesi muhteşemdir bu arada. Onunla beraber olan vokalimi önümüzdeki hafta o zaman buradan kendi kanalımdan yayından duyurayım.
İşte az sonra, önümüzdeki hafta Amcaoğlu'nda geçmişten gelen bir albüm.
Flash, flash, flash.
<laughs> Süpermiş ya. Peki şimdi biz, sen hani dışarıda hani kendi işi olan birisin.
Evet.
O yüzden biz de Kristal Elma Festivali'ndeyiz. Reklam dünyası ve markalar burada. Onlarla ilgili olarak ne düşünüyorsun? Yani onlara buradan vermek istediğin mesaj nedir? Neler yapılabiliyor? Buranın değerini nasıl anlatabiliriz onlara? Ne gibi şeylere dikkat etmeleri gerekir? Bu konuda ne söylersin?
Şimdi öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yani YouTube önümüzdeki 10 yılın teknolojisi. Ben öyle görüyorum.
Hı hı.
Televizyon eşittir YouTube olacak birkaç sene sonra. Ben hani kendi öngörümle bunu söyleyebiliyorum. Markaların kaçabilecekleri veya ürkebilecekleri yer çok sınırlı. Bir yerde artık o duvara çarpacaklar. Şu anda biraz ürkerek yaklaşıyorlar. Çünkü izlenmelerin bir Amerika'daki veya bir yurt dışında herhangi bir ülkedeki kadar yüksek olmadığı Türkiye'de markalar şu anda bunu yatırım olarak çok görmüyorlar veya değerli bulmuyorlar.
Hı hı.
Fakat trene en başından atlamak gerekiyor. İleride markalar için bu daha negatif olabilir. Ben özellikle görüştüğüm birkaç marka var. Kanalımda duygusal bir bağ kuruyorum. Özellikle beni takip eden insanlarla bir köprü oluşturmak istiyorum.
Hı hı.
Fotoğrafçılık eksenindeyim. Profesyonel fotoğrafçılara hitap etmiyorum. Burada bana büyük bir görev düştüğünü düşünüyorum.
Hı hı.
Bana kanalımda en çok sorulan soru şu. Abi hangi makineyi almalıyım? Veya hangi objektifi kullanmalıyım? Şu an ben hiçbir arkadaşıma bir şey önermiyorum.
Hı hı.
Neden önermiyorum? Çünkü benim kullandığım makine dışında başka bir makineyi önermem için onu bir süre kullanmam gerekiyor.
Aynen.
Ürün kıyaslama videolarına bakıyorum mesela. Süper ileri seviyede bilgisi olan insanlar var. Ben onlarla yarışamam. Ben sadece şunu istiyorum. Makineyi alayım bir ay, 2 ay, belki ne bileyim sponsorluk anlaşması kapsamında o makine artık benim kullanımım olur ve videolarımı, fotoğraflarımı o makineyle test ederek insanlara bunu tavsiye edebilirim. Çünkü şöyle bir şey var. Bir saatte veya bir haftada incelediğim bir makine doğru bir değerlendirme olmaz.
Hı hı.
O görevi üstlendiğimi düşünüyorum. Orada da herhalde arkadaşların cevaplamadığım için bana kızdıklarını düşünüyorum ama öyle.
Şu anlamda hani daha aslında hani herhangi bir teknolojik ürünü sen daha amatör bir ruhun kullandığı bir amatör bakış açısıyla kullanılması üzerine anlattığın için ve hani Herkes anlamıyor ve bir şekilde onların dilinden anlayan bir yerden anlatmaya çalışıyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Hem de kullanarak ve onlardan biri olarak aslında yapıyorsun.
Uygulayarak.
Yani daha uzman biri, o role bürünmek istemiyorsun anladığım kadarıyla.
O yüzden amcaoğluyuz zaten. Hani bizden biri. <laughs> Şey olarak örnek veriyorum bir action cam veya işte ne bileyim bir DSLR bir makineyi kullanırken X bir insana bir şey anlattığın zaman DSLR nedir?
Hı hı.
Enstantane nedir? Bununla ilgilenmiyor. En son birkaç hafta önce yayınladığımda enstantanenin ne için önemli olduğunu, işte hareketli videoları nasıl havada dondurabileceğinizi, işte su damlacıklarını nasıl yakalayabileceğinizi anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Burada şunu da yapabilirdim. Arkadaşlar DSLR makine bu, enstantane ayarları şöyle, ISO değerleri çok iyi, piksel piksel veya kumlama yapmıyor. Hadi geçtim. Onu istemiyorum. Anlamalarını istiyorum ve ondan sonra da bir sonraki aşamaya geçerken hep birlikte geçelim. İnanılmaz geri dönüşler oluyor maillerimde. Bana şey deniyor ya, sayende fotoğrafçılığı öğrenmeye başladım. Fotoğraflarım nasıl, yorumlar mısın diye. Tabii yetişebildiğime yetişebiliyorum, yetişemediğime özür diliyorum. <laughs>
Peki hani buradan kanal açmak isteyenlere ya da takipçilerine vermek istediğin bir mesaj var mı? Ne gibi önerilerde bulunursun onlara?
Öncelikle şuraya bakayım, o öyle söyleyeyim. Öncelikle sevin. Kanalı açmadan önce yapacağınız işi sevin. Neyle ilgileniyorsunuz? Onu iyi belirleyin. Ve istikrar. Her şeyden önce süreklilik arz etmesi gerekiyor istediğiniz kanal. Günlerinizi belirleyin. Yapacağınız işin sürekliliği var mı? Yani örnek veriyorum. Bir video çektiniz, arkasında o videonun devamı var mı? Bunu 10 videoyla çoğaltabilir misiniz? 50 videoyla çoğaltabilir misiniz? Belli bir kitleye hitap ediyor mu? Vesaire vesaire, ama her şeyden önce çok vakit ayırmanız gereken bir şey ve severek yapmanız gereken bir şey.
Peki, teşekkür ediyoruz amcaoğlu.
Ben teşekkür ediyorum.
Birazdan meraklı maymunla burada olacağız. Çağan gelecek. O da kanalını anlatacak. Robotlar yapıyor. Harika robotlar yapıyor. Saat 12'de Meraklı Maymun'la canlı yayın yapıyor olacağız. Onun kanalından ve aynı zamanda da Google Türkiye'den amcaoğluna teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ediyorum. Baş parmak.
Görüşmek üzere.
Bye bye.